Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Free Fire oynuyoruz. Bu kanalımın ilk videosu inşallah olacak. Şimdi başlıyoruz. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu Free Fire dışında farklı oyunlar da oynayacağız arkadaşlar inşallah. Ee, farklı oyunlar oynamayı düşünüyorum. Mesela e, Çılgın Öğretmen olabilir. Baldi mesela. Diğer Deli Öğretmen var. Hello Neighbor var. Değişik değişik oyunlar oynayacağız inşallah. Sadece oyun değil. Farklı videolar da çekmeyi düşünüyorum. Ama böyle bir oyun videosuyla başlayayım dedim. Şimdi e, ne oynayacağız? Nasıl oynayacağız daha doğrusu, ne oynasak diye düşünüyorum. Yine reklamlar geldi. Görevlerden bir şey gelmiş. Bunları toplayalım. Evet, topladık. Şimdi klasik değil, başka bir şey oynayacağım. Hmm, bomba takımı mı oynasam? Yok. Takım çarpışması oynayacağım arkadaşlar. Takım oynayalım. Başlatalım. Bu arada bu saatlerde herkes oyunda oluyor. Evet, biraz yüklenmesi yavaş oluyor. Çünkü internetimizde sıkıntı var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere koronavirüsten dolayı evdeyiz. O yüzden internette çok yüklenmiş durumdayız şu an. O yüzden internet biraz yavaş oluyor. Evet. Başlayacak inşallah. Çok uzatmamaya çalışacağım arkadaşlar. Videoyu sıkılmayın diye bir, bir tur oynayacağım. Sonra isterseniz biraz daha uzun uzun çekebilirim. Şimdi gelin. Kalahari'de oynuyoruz herhalde. Bermuda'yı almayı unutmuşum, olsun. Kalahari de güzel bir yer. Özellikle de şu dinozor kabuklarının, aman ne kabuğu, kemiklerinin olduğu yeri seviyorum. Şöyle çıkalım buraya. Geldik, orada adam var, gördüm. Ne demiştim adam var diye. Adama kırk beş kırk beş vurdum gördüğünüz gibi. Evet, adamı bayılttım, o kendi kendine ölür orada inşallah. Şurada da var bir tane. Tam beyinden vurmam zor ama deneyeceğim. Ah, vuramadım, onlar vurdu. Neyse, sıkıntı değil. Şuna sıkayım biraz. Hadi.
otuz üç otuz üç vurmasaydım iyiydi. Adam oradan çıkmak zorunda, kazandık. Onlar orayı öldürdüler onu. Bir kişi öldürdüm arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ne alsak? Şunu alalım, bu daha güzel. dört yüzlerimiz kaldı. Bir el bombası alalım. Bir tane daha el bombası alalım bari. Paramız boşuna şey olmasın, kalmasın. Şöyle başlayacağız inşallah. Dinozor kemikleri dediğim şey bunlar oluyor işte. Şuradan çıkacağız. Onlar başladılar, ben başlamadım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ay. Zıplama tuşuna basmayı unuttum. Şunu alalım. Şöyle kemiklerin üstüne çıkalım hemen. Aa. Çıkamıyorum arkadaşlar. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Oo, bir sürü adam var orada. Onlara yardım etmem lazım. Ben niye buraya çıkamıyorum ya? Hah, çıktım. Şimdi koşuyoruz. Ve arkadaşlar bu arada herkesin Ramazan ayını kutluyorum. Bu adam yine öldü. Geçen oyunda da öldü bu. Şuraya şöyle geçeyim de keskin nişancılık yaparım biraz. Evet, elimdeki silah da taramalı gibi bir şey, güzel yani. Güzel sıkıyor. Şurada adam var. on beş vurdum adama. Şimdi o beni öldürecek. Kemiğin arkasına saklandı. Görürsünüz ben öleceğim şimdi burada. Aa, ne yapıyor be burada? Eğiliyor mu? Bilerek mi eğilmiş o yoksa onu sıkmışlar ondan mı? Öldü. Şurada da adam var. Bir dakika, öldüreceğim şimdi onları inşallah. O alan içinde oradan çıkmak zorunda. Ha, onu da öldürmüş. Ay ölüyor. Öldü. Ölmemiş. Evet, ben kişi öldüremedim ama olsun. Güzeldi. Şimdi silahımız var ama bir famas mı alsak? Yok, güzel silahımız var ya. Başka bir şey alırız. Ee, bir duman bombası alalım. Ne olur ne olmaz. Can yeleği alalım. Bir de şapka alalım bari o zaman bir de. Güzel giyindik. Şimdi şarjörümüzü değiştirelim. Ee, bunun yerine duman bombasımı, bomba, bombamızı alalım. Konuşamadım arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle ortaya bir yere duman bombasını salacağım. Şurası güzel gibi. Şöyle çok havaya bakayım da bayağı yüksek ikisi var. Bakayım, çok da yükseğe düşmedi. Değişik. Niye bunu buraya attım ben de bilmiyorum ama. Belki dikkat çeker gelirler diye buraya attım ama inşallah. Buranın merdiveni burada. Yukarı çıkıyoruz. Yine nişancılık yapacağız. Bakın buraya ortaya saldım. Hı. Bu niye burada duruyor ya? Hı. Aşağı zıpladım hemen. Adam yok bu arada.
Buradan atlayabilir miyim ki? Atladım hayret. Merhaba. <laughs> Aha adam. Bırakın onu ben öldüreyim. Lütfen bırakın onu ben öldüreyim. <laughs> Sıkıyorlar hep. Adamı sıkıyorlar herhalde. Aha vallahi gördüm onu. Şu beyninden beyninden indireceğim ulan. Sıkamırım ki. Ulan sıkamırım ben bu adamı, niye sıkamırım? Allah öleceğim ulan. A V M mi var bunda? Ah, knock edildim. Arkadaş ne kadar talihsizim. Ve ben öldüm. Adamı öldürdüler orada. Evet. Bütün silahlarım gitti. Çok güzel. Şimdi yine bir bu sefer FAMAS alacağım. Ay alamadan oyuna başlamayayım. Sonra ölüyorum. FAMAS alabildim bir tek. Yine duman bombası salarım ortaya. Bir de gardiyan duvar alayım. Çok lazım oluyor. Ve bombası yeterli. Silah alamıyorum. O zaman biraz daha bir şeyler alayım. Hı. Oyun başladı. Ben hala burada oyalanıyorum. Oo! Adamlar buraya ne salmışlar ya. Köpeği burada kaldı. Bakın. Aha ışınlandı. Benim kedim yok. Kedim gitmiş benim. Nerede bilmiyorum. Ben yine kendimi hemen ortaya saldım bilmiyorum da. Oynuyoruz öyle. Hop. Şöyle. Şimdi onlardan bir aşağı insin. Şimdi şuraya duman bombası salak mı? Ya Allah ya Bismillah. Hop aşağı atladım. Çok güzel. Şimdi. O sıkıntı değil de ben nasıl çıkacağım derken buldum nasıl çıkacağımı. Ama aşağısı da güzeldi aslında. Bir ben mi kalayım? Bir ben kalırsam çok uğraşırım ya. Aa, vallahi bir ben kalıyorum. Onları da öldürdüler. Çok güzel, çok güzel. Oh oh ne güzel öldürüyorlar vallahi. Aha. Allah öyle bir yer buldum ki. Dur. Adamlar bile duymaz inşallah. O yüz elli dört vurdum buna da vur vur. Oha arkadaşlar gördünüz mü? üç kişi öldürdüm. Yani inşallah. Vallahi çok süper oynuyorum. Allah adam. Var mı demeliydim daha doğrusu. Şuna da sık bari de. Oh. Arkadaşlar. Arkadaşlar dördünü de ben öldürdüm. Arkadaşlar dördünü de ben öldürdüm. Öyle bir yerden yukarı çıktım ki arkadaşlar.
dört. Adamın dördünü de ben öldürdüm. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Neyse. Şimdi arkadaşlar oyunun finalinde çok güzel bir şey yaptık ve dört kişi öldürdük arkadaşlar sizinle beraber. beş beş üç üç öldürmüşüz. Ben geçen elde bir kişi öldürdüm. Bu elde de dört kişi öldürerek toplam beş kişi öldürdüm. bin üç yüz seksen hasar almışım. Sorun değil, sıkıntı değil. Çok güzel bir oyundu. Şimdilik sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Dışarı çıkmayın arkadaşlar. Koronavirüs var biliyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.